Ev kertenkelesi, Türk kelesi, süleymancık, elöpen. Bir tür kertenkele cinsi arkadaşlar. Bu bahsettiğim hayvanı az çok görenleriniz vardır. Bu hayvan türü daha çok ormanlık bölgelerde evleri olan veya çiftliklerde, ağaçlık bölgelerde evleri olan insanlar bu hayvan türünü bilir. Pembemsi, şeffaf türü kertenkelegiller arkadaşlar bunlar. Süleymancık arkadaşlar evcil hayvan diyebiliriz. Süleymancıklar siz evde olun veya olmayın, onlar sizin evinizin davetsiz misafirleri. Siz evinizde yokken bile onlar sizin evinizde yaşıyorlar ve evinizi temizliyorlar. Bu hayvanlar tamamen zararsız arkadaşlar. Lütfen bunları gördüğümüz yerde öldürmeyelim. Eğer onları evinizde istemiyorsanız lütfen bir bezle onları yakalayıp dışarı atalım. Bu videonun amacı tamamen bu hayvanları koruma, koruma üzerinedir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, size gösterdiğim hayvan e, süleymancık diyorlar. Yazlık memleketlerde bu süleymancıklardan çok rastlıyorsunuz. Süleymancıklar arkadaşlar geceleri ortaya çıkıyor. E, ev sahipleri uyurken süleymancıklar aslında evde ev temizliği yapıyorlar. Peki bu ev temizliği yapmak ne demek? E, evdeki diğer hayvan, yani köşe bucak duran küçük hayvanları temizliyorlar arkadaşlar. Yani örümcek gibi, işte karınca gibi çeşitli fazla işte böcekler gibi, e, o böcekleri temizliyorlar, yiyorlar. Temizlik işte yemeleri. Dolayısıyla onlar beslenirken bir taraftan temizlik yapmış oluyorlar. Bakın size gösterdiğim bu süleymancık da tatlı bir hayvan. Hatta bizim şu bulunduğumuz ev sahibinin kızı bu süleymancıkları eline alıp seviyor. Hatta bunlar mümkünse kendilerini kurtarmak için kuyruklarını kopartıp kaçıyorlar. Yani bizim bildiğimiz kertenkelegillerden, ama bunların adı arkadaşlar süleymancık diye biliniyor. Ee, araştırırsanız internette de siz de görürsünüz. Bakın güzel. Biraz daha kertenkeleden daha evcil hayvana benzer. Daha böyle şeffaf.
Ayakları falan farklı.
Adeta içi görünüyor. Ayakları biraz daha farklı. Bakın şimdi kaçıyor ve evi terk etti. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunlar arkadaşlar on iki ay boyunca evde yaşıyorlar.
Korktu, korktu kaçtı.
Fakat ev sahipleri bunları sadece kendi geldikleri zamanlar görüyorlar. Şu an artık başka bir şey çekemiyorum. Boş duvarlar. Süleymancıklar giderse evler boş kalıyor zaten.